Smash next. Hayır, ben demedim, chat. Chat dedi. Bu hesap ne?
İsrail savaşı durdurmuş.
<laughs> İmparator. Bir dakika dur. İsrail savaşı durdurmuş lan. <laughs> Yaz.
Lan oğlum İsrail, Müslüman kardeşlerimize karışıp duruyor musunuz? Oğlum kardeşlerimi rahat bırakın. Bura Türkiye, Kayseri. Başkent. Sözü belediye başkanına bırakıyorum oğlum.
Çok da seri sizin bas soğanla yerim.
Ne? Kayseri Başkent.
Nereden? Arkadan sıyırın donu geliyorum.
Kayseri sıkıntı.
Le.
Şu adama bir şey bir bırakın da şu konuşsun ya. Sağdaki hiçbir şey diyemiyor.
Lan oğlum İsrail.
Abi o ıslık var ya. Videonun devamında bin kişi topluyor aslında. O ıslık o ıslık. Bilmiyor bazılarınız herhalde. Oğlum bu hesap ne? Bu Instagram hesabı ne ya? Dur ekrana veremiyorum şu anda. Bu ne oğlum? Abi ben böyle sitelere girince bir akrabam bir tanıdığım çıkacak diye çok korkuyorum biliyor musunuz? Ekrana vermemem lazım ama çok korkunç videolar var. Bunda da bir şey yoktur <laughs> herhalde. Salam men, Üzbek men. Bu hesap gerçek olamaz ya. Bu hesap dayı avı herhalde. Clean mi misin? Yorumlar. Dikkat et. Ateş. Astağfurullah, astağfurullah, astağfurullah. Bu Müslüman amaz şeytan ne? Siz İslam'ı karalamak için çalışan misyoner misiniz? Allah akıl versin. Hem kapalı hem dansöz. Enver dayının profiline bakmazsam olmaz. Ananı sikeyim İsrail. Hazırda dur. Ayağını denk al. Oğlum bu adam birinin babası lan.
Ulan bir okul müdürü. Oğlum bu başka biri lan. Ha tamam. Dayı dur, dikkat et ya, bekle bak ayakların ıslanacak. Çekil hemen şu sahilden, biraz öne gel. Dayı yapma, gözünü seveyim bak. Giyinmişsin ne güzel. Abicim ne yaptın ya? Bütün yengeyi de atmışsın gölün içine ya. Gözünü seveyim ya. Çıkın çocuklar oradan, yapmayın. Bir de ikiz, bir de bu aile garip bir aile abi. Hem bir ikizler hem de bir kol daha var adamın.
Dağlarda.
Tamam. Başka ne var? Ananı sikeyim dur. <laughs> Bekle.
T. Lunin diyor ki göllü fotonun açıklamasına bakman lazım.
Kaçırdım artık geri dönüm. Zaman, zamanın çirkinliğinden beri. Dur bir dakika ya, yanlış. Ben kendim doğaçlama gittim bir dakika. Zamanın çirkinliğinden inadı ile bıkmış olsam da senin böyle olman beni çok mutlu ediyor. Vallahi, vallahi. Etrafımdaki insanları terk ettim ve komplolara karşı savunmasız hale kalp geldim. Ve kinler siyah göz kalemini kara köpekler seçti. Kaderle karartıldı. İnkarla karartıldı. Gardiyanım tarafından nefret edildi ve sonrasında beni üzdü. İnsanlardan barış ve hatta sözler isteyen biri olarak ilgimi bile kaybettim. Arkadaşlar, ben hayatımda bu kadar kötü bir Türkçe görmedim.
T. Lunin diyor ki deli kadınlar iyidir. Çünkü ne kahkahaları tutsak ne gözyaşları sınırlı ne arzuları mahpus ne de öfkeleri prangalıdır.
Böyle, böyle bir şey ben hayatımda okumadım. Yani gör, adamın profil fotoğrafı da zaten yazdığı şiir kadar karışık. Bu ne amına koyayım? Ceket var sağda, ne o levrek mi? Kalp var, bir de ayakta duran bir adam var. Abi çok ilginç. İnternetin senin yaşındakiler namaz kılıyor, sen burada ne arıyorsun? Vay amına koyayım işte. Şiir böyle olur abi.
İşime
Sen köprü altına çok koymuş sana.
Kirpi satıyor malcan mı?
Yok, kirpi almayayım, teşekkür ederim ya.
T. Lunin diyor ki acilen internet iki çıkmalı.
Bunu.
Bir çiçek gibisin küçüktür işareti üç.
Abi gerçekten acilen internet çıkmalı. Bak. Facebook ve Instagram'daki en tehlikeli profil fotoğrafları böyle oluyor, biliyor musunuz? Bir dedenin yirmi yaşındaki siyah beyaz fotoğrafı ve sikko bir... Abi alarm bir profil. Hani köprü altına git, ben geliyorum. Oğlum bu insanlar bu fotoğrafların fake olduğunu bilmiyor mu? Bu fotoğraflara niye yorum yazıyorlar? Bazen aklım almıyor ya. Çok <laughs> çok nazik ve tatlı bir hanımefendisiniz. Yılmaz Yılmaz. Ananı avradını be. Ananı. Abi burada sik çık. Ben koyayım da shitpost ruletine. Arabam var, evim var. Yalnızım, bekarım, kahve içer misin? Ne? Paran, evin, senin olsun. Önemli olan can mısın? Adam mı'yı ayırmış ama yanlış ayırmış. Sade olsun. <laughs> Oğlum çok ilginç lan. Harbi çok garip lan. Yani İyi, bu abinin profilinde garip bir şey yok. Derken hastane yatağında fotoğrafı var. Birinin dedesi ya. Abi dedemi ben böyle fotoğraflara falan yorum yaparken şoförün olurum belki. Vallahi hoş geldin ya kırk ayla. İyi akşamlar Antalya'dan selam yazmış Ahmet dayı. Şoförüm olurum belki diyen dayının <laughs> Simsiki looking ass. Evim var, <laughs> arabam var. Hanımefendileri bekliyorum. Bir evim daha var. Onu da bekliyorum taliplerimi. Belki şoförün olurum. Dayımız keyfinde ya. Ya iyi ya. Çok bence hani ben artık e, bu tarz profilleri şey gibi bakmaya başladım. İnterneti hiç bilmeyen insanlar ve Tonga'ya düşüyor. Merhaba, nasılsın bir tanem, çok tatlısın bir tanem, canımsın benim, seni tanımak iterim, müsaaden varsa saygılarla, çok tatlısın. Merhaba, nasılsın bir tanem, çok tatlısın bir. Tekrar mı yazmış aynı şeyi? Tek çok tatlısın bir. Hello very sweet woman. You. Greetings, happy times, good evening. <laughs> Oğlum bu hesaplar bunlar, bunlar gerçek insan mı amına koyayım ya? Ben bunu düşünüyorum şu an. Bu insanlar gerçek mi? Aa.
T. Lunin diyor ki bu adamlar yolda yanımızda yürüyor, otobüste yanımızda oturuyor. Gerçek.
Evet gerçekten. Ulan. Ağlayan kediş olmaz be. Ağlayan kediş olmaz be.
Tapsig Arslan. Yalnız değilsin gülüm yahu. Ben de hep öyleyim zaten. Darı dünyada bir can yoldaşım hatunum bile yok valla. Saygılar majesteleri. Ananı sikeyim ya. Bir de diyorlar ki aşk öldü. Hadi lan oradan. Ben bu dayıyla dalga geçmeme kararı aldım şu an. Ee, haberiniz olsun. Herkes de bakabiliriz ama bu profili incelememe kararım var. Oğlum yorumlar inanılmaz ya. Sabaha kadar gider bu, biliyor musunuz? İyi geceler hayatım. Numaranı erir misin? Ne olur bana numaranı bir erit. Rica ederim. Şu numaranı bir erit bana. Oğlum bir de o kadar komik ki. Böyle Endonezyalı falan kız fotoğrafları koymuş random. Ee, açıklayabilirim. Açıklayabilirim. Benim telefon çalıyor, bir dakika.